Adem Aleyhisselam yaratılmadan, yani şuradan hemen hemen 6000 küsur sene evvel, insanlık tarihinin şeyi budur yani, 6000 küsur. Yani 7000'e gidecek. O şeylere aldanmayın siz. Sıfırları karıştırmışlar onlar. 110 milyon sene evvel diyor. 110 milyon sene mi? Allah Allah. Bir de diyor Adem Aleyhisselam'dan evvel fosil bulduk. Adem Aleyhisselam'dan evvel. Ne fosili bulabilirsin? Cin bulsan cinin fosili olmaz. Cinler zaten bizim gibi etten kemikten değil. Hayvan desen belki goriller, moriller bir şeyler hayvan bakımından Adem Aleyhisselam'dan evvel hayvan yaratılmış şeyine zıt bir ayet hadis yok. Ona bir şey demem. Ama 110 milyon sene sen sıfırları karıştırmışlar ya bunlar. Bunları sıfırları arada atacaklar. Yeni heyetler gelecek, sıfırları atacaklar. İnsanla başlayan süreç 7000 senedir. Daha da 7000'e var işte. Kıyamet koptuğunda 7000 sene umrut dünya seb'atü eyyâmin min eyyâmil âhire. Dünyânın ömrü ahiretin günlerinden 7 gün. Ve nevmen inde rabbike, bunu Hakim-i Tirmizi Nevadirul Usul'de hadis-i şerif senetlidir, zikrediyor. Ve nevmen inde rabbike, senin Rabbin nezdinde bir gün kelf senetin mimmâ te'uddûn, sizin saydıklarınızdan 1000 sene kadardır. 7 gün 7000 seneden. Bu tamam. Bunun dolması bekleniyor kıyamet için şu anda. Biz de 6000 küsurlarda 6000 seneyi doldurmuştur yani şu an. 6000 küsurlardayız. Çünkü İmam Rabbani Hazretleri'nin beyanı bizi bağlar. İmam Rabbani Hazretleri kesinlikle Hazreti Mehdi'nin zuhurunun ve Hazreti İsa Mesih'in aleyhissalatü vesselam nüzulünün gökten, hayatta şimdi gökte inişinin bu ikinci binin içinde olacağını kesin söylüyor. Buradan yola çıkabiliriz ki ikinci binin içinde kıyamet kopacak demiyor. Hazreti Mehdi'nin zuhuruyla İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü söylüyor. Bu da bize bir tarih veriyor. Çünkü neden? Eğer 2000 dolmadan, 2000'e ne var? Şu anda 1445, efendim 555 sene var. 555 sene sonra ikinci bin dolacak. Üçüncü bin yok. Dünya için, hicri takvime göre konuşuyorum şu anda. Dünya için bir üçüncü bin yok. Niye? Hazreti Mehdi ile İsa Aleyhisselam bu binin içindeyse, Hazreti Mehdi'nin dönemi 40 sene, İsa Aleyhisselam'la gökten indikten sonra, Deccal'ı katlettikten sonra birliktelikleri 7 sene. 7 sene sonra Hazreti Mehdi vefat ediyor. İsa Aleyhisselam cenazesini kıldırıyor. Ben de Hazreti Mehdi'nin nerede defnedileceği hakkında bir rivayet görmedim. O kadar da araştırmama rağmen. Ondan sonra 33 sene daha İsa Aleyhisselam bütün dünyada İslam şeriatını hakim ediyor. Dünyada bir kafir kalmayacak. Her yerde Müslüman olacak. Bir kafir yok. Öyle bir temiz dünya. Hiç şu bozuk dünyayı görüp de, şu Yahudinin Gazze'de yaptıklarını görüp de, bu zulümleri izleyip de, düşünebiliyor musunuz? Önümüzde bir dünya olacak. Amerika, Avustralya, dünya ne kadar kıtası varsa, kutuplar, buzullarda, hiçbir yerde şeriatı, İslam'ı, Kur'an'ı inkar eden bir kişi yaşamayacak. O ne güzel bir dünya olacak ya. Biz onu da göremeyeceğiz gibi gözüküyor. Çok beter bir zamanda geldik. Ne tam şeriatın hakim olduğu döneme kaldık. Ne Hz. Mehdi İsa Aleyhisselam dönemini görüyoruz. Ama bu zamanda pahalılık var. Mahsul az, kaliteli ürün az, onun için fiyat pahalı. Oraya geleceğiz. Oradan geldik buralara zaten. Şimdi o zaman ne olacak? Demek ki Hazreti Mehdi bugün zuhur etse, biat alsa yani, doğsa demiyorum. O doğduktan sonra bir 40 senelik hayatı var, kendi de Mehdi olacağını bilmiyor. Onu konuşmuyorum. Bugün Mehdiliğini ilan etse, 40 sene sonra vefat eder. Ondan 30, yani demek 80 yaşlarında. Ondan 33 sene sonra da İsa Aleyhisselam vefat ediyor. İsa Aleyhisselam bugüne kadar daha hiç vefat etmedi. Gökte hayatta. Ehli sünnetin itikadı budur. Bu hususta mütevatir hadisler vardır. Ve bunun üzerine icma, ehl-i sünnet ulemasının cumhurunun icma münakıt olmuştur. Ve Alusi müfessir, Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin de müritlerindendir ama müfessirlerin hatimesidir. O kesin beyan etmiştir. Bir adam İsa Aleyhisselam öldü dese, Şu anda gökte değil dese ve gökten ahir zamanda inmeyecek dese kesinlikle Stalin gibi kafir olur. Tabi Stalin'i Alusi demedi ha. Onu ben parantez açtım, kapattım. Stalin gibi kafir olur. Bu ilahiyatta hocaysa da, bu mihrapta imamsa da, bu tarikatta şeyhse de, böyle çok şeyhler de türedi, ehl-i sünnet itikadına muhalif inançları var. Sapık. Bu icma olan meselelerde, mütevatir hadis olan meseleler bağlayıcıdır, inkârı küfür. Her şeye biz bunu demiyoruz. Bak Hazreti Mehdi'nin zuhurunda bile menenkera bil Mehdi fakat kefer, inkar eden kafir olur buyuruyor. Fakat hadis-i şerif mütevatir olmadığı için, manen de mütevatir olmadığı için o noktadan Hazreti Mehdi'nin zuhurunu inkarı tekfir etmiyor alimler ama ehli sünnetten çıkar. O hususta da yüzlerce hadis var. Yüzlerce hadis var. Ama mütevatir ayarında nüzûl-ü Mesih İsa Aleyhisselam ineceği mütevatir. Onun inkarı küfür. Manen mütevatir. Bu şekilde.